Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi defol git buradan.
Sen de biliyorsun. Bir anlık öfkeyle oldu. Çok üstüme geldi Nesin. Ama çok pişmanım. Yalvarırım. Kurtar kızımı oradan. Lütfen.
Vay be. Mağrur Hülya'ya baksan. Yıllarca burnundan kıl aldırmadan gezdin. Ne oldu şimdi, ayaklarıma mı kapanıyorsun?
Evladım için her şeyi yapmaya hazırım. Ne olursun. Yalvarırım yakma kızımı. Yalvarırım atma kızımı ateşe. Bak senden bir tek şey istiyorum. Doğruyu söylemen. Hülya yaptı de. Kasıtlı yaptı de. Ne dersen de ben bir ömür yatmaya hazırım.
Yeter. Bana bulaşmayacaktın. Benimle uğraşmayacaktın. Madem girdin bu topa, cezasını da çek işte.
Esin, Cansu'nun başına böyle bir şey gelseydi.
Yeter. Daha fazla dinlemek istemiyorum seni. Defol git buradan. Hadi. İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu? Kurtarın beni bu kadından!